Merhabalar canlar, sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım koç burçlarının pazartesiden pazara kadar gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyin. Hepiniz iyi ki varsınız. Gün gün tarot açılımından sonra da mini bir kahve yorumu yapalım sevgili koçlara. Evet, bakalım pazartesi, salı, bu hafta böyle olsun diyelim. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet sevgili koçlar, bu kartlarımıza da şöyle bir soralım. Pazartesiden pazara kadar Koç burcu hanımlarını ve beyleri neler beklemekte? Kanalıma sürekli destek veren, abone olan, asla elini ayağını kanalımdan çekmeyen hepiciğinize sonsuz şükranlarımı zaten sunmaktayım. İyi ki varsınız ruh taşlarım, gönül dostlarım diyelim. Evet, kartlarımız birazcık karışmış ama biz de karışık alalım şuradan. Masumiyet diyor. Birine karşı bir takım konularda yargısız infaz yaptıysanız bu konuyla alakalı masumiyet gündem olabilir. Evet, bir de <clears throat> fincanımıza şöyle bir <clears throat> fincanımızı şöyle bir alalım. Niyetler ve dilekler gelsin sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Neyse haliniz o çıksın bu haftanın falında diyelim. Evet, Koç burcu hanımları ve beyleri. Bakın, kafa karışıklığı yaşadığınız bir dönemi geride bırakacak olarak gördüm sizleri. Birine karşı bir böyle birazcık sinirler gerilmiş olabilir. Sinirlerinize hakim olacaksınız. Böyle nasıl diyeyim, ego savaşlarından, entrikalardan, tartışmalardan uzak duracaksınız. Haddinden fazla öfkelenmelere karşı da kendinizi böyle nasıl diyeyim, geri çekileceksiniz. Yani o şekilde görülmekte. Böyle bir adım ileri, iki adım geri, bir adım ileri, iki adım geri gittiğiniz bir konu var. Tam böyle başarıya ulaştım, tam böyle başarıyı yakaladım dediğiniz bir anda sanki aniden her şey allak bullak olma enerjisinde diyebilirim. Nazara karşı dikkatli olacaksınız. Yeni bir ev alma, yeni bir eşya alma ya da araç, araba ile alakalı konularınız gündem olabilir. Aniden nazarı üzerinize çekebilir bazılarınız. Size karşı anlamsızca eleştiri yapan birilerine karşı da suskunluğunuz böyle ön planda olacak. Ben mi, ben mi susuz kalacağım deme enerjisinde olabilirsiniz. Haftanın enerjisiyle gerçekten bazı koçlar susuzluk ve sessizlik enerjisinde olacak diyebilirim. Her konuda refaha ereceksiniz. Bakın, her konuda refaha ereceksiniz. Maddi sıkıntılarınız var. Bunları aşacaksınız. Çok yakın zaman diliminde birine borç vermişsiniz. Siz ya da eşiniz olabilir. Çok yakın bir zaman diliminde. Mesela 2 ay içerisinde olabilir. Verdiğiniz bir borç ile alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya bir gün koydu, vade koydu. Sizler de tez canlı ve hareketli, hiperaktif olduğunuz için hani o konuda da anında olsun istiyorsunuz. Arkadaş bana şu gün vereceğim dedim mi? O gün vereceksin. Eğer o gün vermiyorsan benim gözümde değerim bitti deme enerjisinde olabilirsiniz. Böyle tepetakla gelmiş bir bayanı düz çevireceksiniz diyebilirim. İş yerinizle alakalı bir durum olabilir. Sanki böyle güzel bir şemsiye görünüyor. Şemsiyenin altında da güneşleniyor gibisiniz. Her türlü sıkıntıyı arkanıza ve ardınızda bıraktığınızı görmekteyim. Yaptığınız iş, meslek ve kariyer ile alakalı kenepire getirmek isteyenler ya da bilemiyorum bir iş yeriniz vardır. O iş yerinden ödeme yapmaktan ziyade böyle götürenler olabilir. Bunlara karşı da sanki birisi size evde dırdır ediyor gibi. Hani işte biz o iş yerinden nemalanmıyoruz da falanca nemalanıyor, filanca nemalanıyor. İşte o iş yerini bitiriyorlar gibi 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 gibi. Bir tekstil ile alakalı olabilir ya da bilemiyorum artık. Yani bir tekstil şeyi var da diğerleri oradan mı gideriyor bütün işte her neyse o örnek verdim. Bu yüzden canınız zaten sıkılıyor. Bir de evdekinin dırdırını çekiyorsunuz desem yeridir. Sizi çok seven bir bayan görünüyor. Ama diğer tarafta da sizi bekleyen gene bir bayan sureti var. Beyler için söylüyorum. Birini üzmemenizde fayda var. Bakın sizi çok seven bir kişi var. Bu kişiyi üzmeyin diyor fincanımız. Çünkü siz birazcık ex partnere önem verme enerjisinde olabilirsiniz. Ya da bir şekilde ex partnerde bir yerlerde mi karşılaşacaksınız? Ne yapacaksınız? Şu anki konuştuğunuz kişiyi ya da yanınızdaki kişiyi buhrana sokma durumunda olabilir bazılarınız. Evet, birine karşı böyle bir isyankar enerjisinde gördüm sizleri. Bunlar ile alakalı da yerli yerine oturuşmalar olacak. Sanki böyle kabus dolu günler geride kalacak. Sadece siz değil, böyle nasıl diyeyim, bulunduğunuz ortamdaki böyle birileri de feraha çıkacak olarak görülmekte. Kan bağınız olmayan birileriyle atışmalar yaşamış olabilirsiniz.
Bunlar ile alakalı da konuları da refaha kavuşturacaksınız. Oturup çözemediğiniz ne kadar konu var ise bu hafta içerisinde bir ele alma gibi konularınız olabilir. Çok fazla sıkıntıda gördüm sizleri. Yüreğinizin içerisinde oturan durumlar var. Özellikle maddi konular ile alakalı borçlar, alacaklar ile ilgili ya da maddi değeri yüksek bazı durumlar ile alakalı can sıkıcı durumlardan geri duracaksınız. Paylaşılamayan bir ev olabilir, paylaşılamayan bir yer yurt olabilir. Sanki böyle işte bilmiyorum ya, birisiyle ağız dalaşına girmekten de kaçının diyor gene tabağımız. Özellikle isminde Yozgat'ın Y'si olan bir beyefendiyle bir ağız dalaşına girebilirsiniz. Bu kişiyle yine mal varlığı ile alakalı, yani çok fazla da üstelemeyin. Ya tabii ki hakkınızı savunacaksınız ama tartışmalardan uzak durmanız hayrınıza. Kaplan çıkmış, resmen kaplan sureti çıkmış. Böyle bakın, çok büyük bir sıkıntıyı defr edecek olarak gördüm. Birine karşı da ön yargılı olduğunuz için, yargısız infaz yaptığınız için bir suçluluk duygusu hissedebilirsiniz. Gene bayan bayana bir durum olabilir bu. Belki iş yerinizde dibinizde olan bir bayandır ya da farklı bir konudur. Ya ön yargılı konulara karşı da daha bir dikkatli olacaksınız. Size yanlış anlatılan bir kişi olabilir. Buna karşı uyanış enerjisindesiniz. İsminizde çift Niğde'nin N'si var gibi görünüyor. Maddi anlamda mali krizlerden ve finansal sıkıntılardan feraha çıkacaksınız. Malınızda, mülkünüzde gene bir göz, bir enerji, böyle birazcık negatiflikler olabilir. Bunları da atlatacaksınız. Bir enerji çalışması ya da şifalanma gibi konularınızda gündeminizde olabilir. Yeni bir iş başlangıcı yapacaksınız. Bir iş ile alakalı da bir sevinciniz burada görülmekte. Böyle ufak bir kısmet gelecek sizden tarafa. Bunun ile alakalı da ufak çaplı bir borcunuzu kapatacak olarak gördüm sizleri. Evet, pazartesi günü içerisinde bakın ne kadar günlük gülistanlık bir durum söz konusu olacak. Adeta güneş yeniden sizin için doğacak diyebilirim. Yani tabii ki böyle bazı tatsızlıklar, tatsız hadiseler yaşanmış olabilir ama hani Allah-u Teala olması gerektiği gibi de diyebiliriz. Her konuda feraha çıkacaksınız, her konuda düze çıkacaksınız. Tükendim diyorsunuz, bittim diyorsunuz. Bittim dediğin anda, tükendim dediğin anda kat be kat her şeyin en güzelini ve en hayırlısını Yaratan sizlere bahşedecek diyebilirim. O kadar büyük sıkıntılar çektim ki diyorsunuz. Yani dostlar başına, düşman başına her neyse. Lakin bunların hepsini de adeta tek başıma atlattım deme enerjisinde olabilir bazılarınız. Bakın tükendim dediğiniz durumlar var. Salı günü içerisinde hayatınızda ne kadar dengesizlikler varsa dengede olacak. Paylaşımcı olacaksınız. Elinizdekileri bakın, elinizde 1 liranız var ise hani bunun hepsini ver deseler neredeyse verme enerjisinde olacaksınız. Evet, koçlar akıllıdır, zekidir, uyanıktır. Hatta bazılarına göre çakal denecek kadar uyanıklık enerjisinde olabilir. Lakin bir de gerçekten böyle varınızı yoğunuzu önüne serebileceğiniz birileri de görülmekte. Paylaşımcı olacaksınız. Çarşamba günü içerisinde nasıl diyeyim, bir takım olasılıklardan korunacaksınız. Aynı zamanda bazılarınız rahmani işlemler yaptırabilir, bazılarınız duaların kabul olduğu bir yere gidebilir, bazılarınız da böyle <clears throat> rahmani yönü, ilahi yönü kuvvetli bir kişiden destek alma enerjisinde <clears throat> olabilirsiniz. Perşembe günü içerisinde öyle böyle değil, size ciddi anlamda fevkaladenin fevkinde bir teklif gelecek diyebilirim. Adeta teklif üstüne teklif yağabilir. İçinizdeki potansiyel ile alakalı. Bakın fevkaladenin fevkinde teklifler sizlere doğru gelecek mi gelecek. O kadar böyle nasıl diyeyim yetenekli ve kabiliyetlisiniz ki etrafınız tarafından da bu hafta içerisinde ön planda olabilir bu yönünüz. Masumiyet diyor. Birinin masum olduğuna kanaat getireceksiniz. Cuma günü içerisinde pişman olacağınız kararlar almayın. Bin kere düşünün, bir kere hareket edin diyor. Pişman olacağınız konulardan, eylemlerden uzak durmanızda fayda var. Daha önceden birine güvendiğiniz için pişmanlık yapabilirsiniz. Ya da vicdan muhakemesi ile alakalı konularınızda gündem olabilir. Bu geçmiş ile alakalı bir durum diyor. Bakın geçmiş yaşam, geçmişte yaptığınız bir konu, geçmişte yaptığınız bir durum ile alakalı bir pişmanlık yaşayabilir bazılarınız. Bakın burada ben ne yaptım deme enerjisinde gördüm sizleri. Ama bunların hepsinden kurtulacaksınız. Bakın yeniden doğum kartı, yeniden doğuş kartı geldi. Resmen kutlamalar yapacaksınız. Adeta herkes seni ayakta alkışlayacak diyebilirim. Bakın yani bir sınav, bir mülakat, bir müsabaka, üstün başarı ile çıkacağınız görülmekte. Önünüzde eğer bir mülakat var ise bu mülakattan başarılı bir şekilde çıkacaksınız. İş, kariyer ve ticari konularda da hakikaten ayakta alkışlanacağınız aşikar bir şekilde ortada diyebilirim. Bakalım haftanın enerjileri ne durumda dediğimde bakın takdir edileceksiniz sevgili koçlar. Hanım ya da beysiniz, takdir edileceksiniz diyebilirim.
Evet, bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Öyle bir an geliyor ki dünyadan elimi ayağımı çektim deme enerjisinde olabiliyorsunuz Koç burcu hanımları ve beyleri. Ama bu enerjiden de kurtulacaksınız. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.